Merhaba arkadaşlar. Bugün yine tahmin ettiğiniz gibi Sims 4 ile ev yapma challenge mı deriz artık, mimar mı deriz bilemedim. Bu arada ilk önce kanalıma beğenmeyi, abone olmayı, yorum atmayı, beğendiyseniz like tuşuna basmayı unutmayın. İki kere dediysem idare edin. Evet, uzun zaman sonra karar verdim yerimize. İlk baş ağaçlarımızı sildim. Şimdi de evin temellerini atarken birazcık muhabbet etmek istiyorum. Pardon. Şu anda takılı kaldım. Evet, tebrik ederim. Evimi böyle 3 katlı yapmayı düşünüyorum. Ki göreceksiniz. Yani bu videoda birazcık böyle nasıl desem paslanmışım. Kusuruma bakmayın. Umarım beğenirsiniz. Yorum aşağıya yazarsınız beğendim ve eksik bulduğunuz şeyler varsa. Neyse, geçenlerde dedim ben çekmiyorum, canım sıkıldı, bir çekeyim. Bu arada Sims ile ilgili yine bir challenge'lar yapmayı düşünüyorum. Aklımda şu anda böyle hani nasıl diyeyim, bir challenge yok ama yapmayı düşünüyorum. Harika fikir. Katılıyorum. Şey yapabilirim. Böyle 100 bebek challenge olmayabilir. Ya da şey yapacağım. Tamam. Karar verdim. 5 ayrı erkek bireylerden veya 5 ayrı kadın bireylerden maksimum her birinden 2 çocuk yaparak hayatımı idame ettireceğim. Bu olabilir veya ben internetten bakar araştırırım diyeceğim ama dememiş sayın. Aşağıya challenge yazmayı unutmayın. Ve onun dışında hangi oyunları veya hangi olay hakkında böyle birlikte yargı dağıtmak istiyorsunuz, onu da yazabilirsiniz. Yani videonun sonunda diyeceğimi başında desem de Olsundu. Bence idare edilebilir. Yani alışmaya çalışıyorum. Öğrenmeye çalışıyorum bence. Zevklerim tartışılabilir konuda ama burada evimize geri dönelim. Evimiz kahverengi tonlarda olacak. Kural bu. Böyle şu merdivenin olduğu kısım da şey yapabiliriz. Kahverengi artı bir. Şu anda fark ettim de neden mutfağı öyle yaptım. Galiba ayrı ayrı, tamam, pardon. Umarım konuşma şeyim seri gelmese de bana tane tane olması güzel bence. Sizce hani dersen ki hızlı konuş veya da yavaş konuş dersen yine anlarım. Ama gençler, bak yine diyorum, ruhu genç kalanlar lütfen bir abone ol tuşuna basarsanız sevinirim. Böyle geliyorsunuz efendim, izliyorsunuz, izliyorsunuz, izliyorsunuz. Sonra gidiyorsunuz. Neden? Neden? Anlam veremiyorum size. Şu anda konudan konuya geçsem de bu size abone olmama sebebiniz olmamalı. Olmamalı. Bir abone olup destek olsanız ne olur? Ne olur yani? Beğenmiyorsunuz. Daha önceki videolarımda bir iki kişi beğenmemiş. Neden? Neden beğenmedin? Yaz yoruma. De, şu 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 eksik olmuş Nurs. Değiştir kardeşim. Böyle yap. Derim ama benim daha başımın üstünde yerim var. Değiştirmeye çalışırım. Veya Nurs'cum güzel olmuş kankim. Bu tarzda devam edebilirsin dersin. Eyvallah. Başımın üstünde yerim var kardeşim derim. Şu anda sokak ağzına bağlasam da olsundu. Bugün böyle kararsız kalmalarım beni benden alıyor.
Hemen sessizliği bölüyorum. Ve sonunda benim yüzlerim bitti. Mutluyum. İyi geçti, kötü geçti. Her türlü finalde düzelteceğiz. Lay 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 lay. Sehpalar. Harika. Sandalyelere sehpa demem. Harika. Umarım Türkçe öğretmenim ve öğretmenlerim sevmiyorsunuzdur. Sevmeyin lütfen. Dilim sürçtü. İsteyerek olmadı ki. Haydi haydi, seçemedim bir türlü. Bir gün seçeceğim, mutlu olacağım inşallah. Bu arada şu küçük oda şeklinde olan hayvan adamız anlaşılmıştır. Anlamayan da ne bileyim. Şimdi. Yani iyice uçmuşum ben, onu fark ettim. Hayvan besliyorsanız yorum yazmayı unutmayın. Yok canım, ne primi. 2 dakikada bir sürekli prim yapmaya çalışan ben. Ama şu mavili koltuğa o kadar hastayım ki gerçekte nerede bulacağım bilmiyorum. Ikea'da var mı bilmiyorum. Ama çok hoşuma gidiyor. Bulup almak istiyorum. Bu arada burada Sims 4'te şey var mıydı? Böyle Sims 1'de şey çıkıyordu. İskeletor böyle temizlik yapıyordu, tekrar yerine gidiyordu. Onu bulamadım. Bulamadım değil de hatırlayamıyorum, var mıydı yok muydu. Bu arada Sims'lerden en çok sevdiğim demeyeyim de benim için ayrı yeri olan Sims 1. Ah ah.
Hatırlarım günlerce ev yapmaya uğraşır. Bazen böyle diker boyamadan, etmeden, parke halıymış umursamadan ev yapar, içini koyar. Tamam. Ay, pardon. Bitirirdim. Böyle kimimiz yarım saat iznimizi bir saat yapmak için ağlamazdık. Kimimiz, şu anda çok duygulandım. Aklıma onlar geldi. Burada, bu arada, neden sürekli ben bu arada, bu arada, bu arada diyorum, ben de bilmiyorum. Allah'ım, çamaşır makinesi ve kurutucu. Harika bir ikili bahçede. Eğer bahçesinde çamaşır makinesi ve kurutucu bulunmayan insanda evim lüks demesin lütfen. Allah'ım, sen neler yapıyorsun ya? Sen neler yapıyorsun? Ne diyorduk? Sims 1 diyorduk. Böyle nostalji video oyunları da, video oyunları. Çok zekiyim ya Rabbim. Video oyunları gelmesini istiyorsanız yine size yorum alacağım. Ve yine bir hatırlatma yapalım. Abone olun. <laughs> Şu anda çok sevdim ya. Abone ol. Abone olur musunuz? Neden abone olmuyorsunuz? Neyse tamam, kendi bu şeyi sorgulamış bulunmaktayım. Hemen bu konuyu nextliyorum. Evet, Sims 1'de de bu vardı. Sims 1 şeyi oyunu var bende. CDC'de böyle deluxe sarı kutu, Allah'ım. Onu evime gelince çok sevinmiştim. Şimdi Steam üstünde. Her şey Steam üstünde. Yok Epic'tir, yok Origin'dir, Steam'dir. Ya ben bir oyun için günlerce ağladığımı bilirim CD'si için. Şimdi çok kolay ya erişmek. O hazzı bana yaratmıyor. Ki hani Ne bileyim. Hani şimdi tekrar olsa millet demeyeyim, herkes şeye geçti. Online oyuna. Böyle Sims gibi sürükleyici bir şey kalmadı hani. Offline oyunlar kalmadı. Aslında hikaye bazlı oyunlar güzel oluyor ama ve lakin yapımcılara da hak veriyorum. O kadar yapıyorlar yapıyorlar. Emeğinin karşılığı az oluyor. Kimse hani şey diyor artık. Hikayeli oyun online yok. Az vakit geçiriyorum. Neden 100 kağıt koyayım bir oyuna? Onlar da haklı. Oyun hani bu kesim de haklı. Hani şey diyorlar. Bari hani harcıyoruz bunu, herkes alsın. Online'a döndüler zaten, farkındaysınız. Farkındasınız. Hani herkes, her online oyun birbirine neredeyse fark var diyeceğim bir oyun yok. Öyle diyeyim. Yarıştır vesairedir vesaire. Ya bir tane daha örnek vereydim iyiydi aslında. Şöyle diyeyim. GTA, CS. Bence hani CS, G, CS ve GTA zaten bu ikiliyi artık kimse yerinden edeceğini düşünmüyorum. Hani PUBG CS kadar olmadı, orası ayrı konu. Lalalala. Öyle. Hani mesela şey yaparsın. Burada Nurs'cum hem jacuzzi alıyorsun hem küvet duş alıyorsun. İki lüks hayat işte ya. Lüks hayat. Anca ben de yapabiliyorum yani. Üzüldüm. Neyse neyse neyse. Diyeceğimi unuttum. Harika. Bu eğer hala abone olmadıysanız abone olun. Yeniden bir parım bilinçaltınızı yükleyelim.
Beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Artık ağzıma çakacaksınız bir tane yeter lan anladık diye. Ay ay. Nerede o hikaye bazlı oyunlar? Belki hatırlarsınız. Yani hatırlarsınız büyük ihtimal ya da o dönemin çocuklarıyız sonuçta bence ya da değilsiniz. Hep ben açıkçası böyle CD kopyala, kendi bilgisayarını yükle. Hatta kimimiz gidip internet kafelere oyunu flash belleğe attığımızı zannedip de hemen eve yükleyince eve gelip yüklemek isteyip sadece oyunun resmini yüklememiz ya da başardım zannedip oy, anılar. Kimler yaptı ya da yapmadı. Hemen tamam tamam bu sefer demeyeceğim. Özür dilerim. Özür dilerim. Özür. Neden? Kötü bir şey yapmadım ki. Sadece yorum yazdım demişimdir yani. Evet. Bir videonun sonuna gelirkene ay güzel oldu aslında öyle suyun altından yüzmek. Kim lüks bir aile gelip bu evde oynamak isterse mail adresime mesaj atabilir ve yavaş yavaş oyunun sonuna yeni gelirken evimiz böyle biter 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 kadar. İyi günler dilerim, iyi oyunlar. Beğenmeyi, yorum atmayı, takip etmeyi unutmayın.